Arkadaşlar.
Bugün
Bugün Alya mutfakta bebeğine harika yemekler yapacak. Alyacığım, bebeğini bizimle tanıştırır mısın?
Kalkırık.
Bebeğine bakabilir miyiz? Bebeğin ismi ne anneciğim?
Sen söyle.
Fatih mi?
Evet.
Aa, Fatih bebek. Bir bakalım, Fatih bebekle tanışmak istiyoruz biz.
Bakın.
Fatih bebek, nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun Fatih bebek?
Oturuyor.
Fatih bebek, karnın acıktı mı senin?
Evet.
Anne sana çok güzel mamalar yapsın. Annesi bu kahvaltısını yapmamış. İstersen önce ona yumurta haşla, ne dersin? Evet, yumurtası pişiyor Fatih bebeğin. Annesi ona yumurta pişiriyor, çok güzel. Annesi biraz da süt koyalım istersen, ne dersin?
Olur.
Sütünü de koyalım annesi. Sütünü de koy bakalım, ısıtalım birazcık sütünü Fatih bebeğe. Fatih bebeğin karnı çok acıkmış. Ağlıyor orada. Anneciğim mama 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 diye ağlıyor Alya.
Tamam.
Alya, şimdi yumurtan pişti galiba. İstersen onu tabağa koyalım Fatih bebek için.
Hayır.
Ne dersin?
Pişmedi.
Pişmedi mi daha?
Evet.
Peki. İstersen ama pişsin, Fatih bebek çok ağlıyor. Karnı çok acıkmış Fatih bebeğin. Anne, anne, karnım çok acıktı. Çok ağlıyorum. İnga, inga.
Tamam, tamam.
Fatih bebeği birazcık sallayalım isterseniz. Fatih bebek ağlamasın. Anne çok acıktım anne, çok acıktım. Alyacığım, Fatih bebek çok acıkmış ama sen hala ona yemeklerini hazırlamadın mı yoksa? Hadi hemen hazırlaman gerekli ama çok acıkmış karnı Fatih bebeğin. İstersen sütünü koy artık da içireyim ben onu, ne dersin?
Hayır, daha pişmedi.
Sütünü koyalım bardağa istersen.
Hayır, pişmedi, pişmedi.
Ama çok acıkmış, ağlıyor burada, zor tutuyorum ben, baksana nasıl. İnga, inga, süt istiyorum, mama istiyorum ben.
Tamam, tamam. Tamam.
Tamam Fatih bebek, annen şimdi sana çok güzel mamalar hazırlayacak. Fatih bebek uyumak üzere Alyacığım, hadi lütfen ama. Bence hazır oldu artık tabağı. Bak Fatih bebeğin tabağı burada bak. Onu koy istersen, burada Fatih bebeğin tabağı bak. Onu al istersen. Evet, yumurtasını koy Fatih bebeğin. Hadi yedirmeye başla hemen. Hemen yedirmeye başla Fatih bebeği.
Ayşe.
Fatih bebeğin karnı çok acıkmış. Düzeltelim şimdi Fatih bebeğin yatağını. Eski pozisyonuna alalım. Evet.
Fatih bebek çok acıkmış, karnı çok acıkmış. Evet, Fatih bebeğin karnı çok acıkmış arkadaşlar.
Aç.
Annesi ona şimdi yumurta yediriyor Fatih bebeğe. Evet, çok güzel. Annesi sütünü de koy, sütünü de koy. Süt içmek istiyor Fatih bebek. Hadi annesi bardağa koy istersen ben içireyim Fatih bebeğin sütünü, ne dersin?
Olur.
Hadi koy sen Fatih bebeğin sütünü, ben içireyim ona. Hadi koy bakalım bardağa.
Süt de pişmiş.
Evet, süt de pişmiş, bardağa koy istersen. Hemen içirelim, Fatih bebek daha fazla acıkmasın, ağlamasın burada. Evet, ver annesi içireyim ben Fatih bebeği. Al bakalım. Oh, çok acıkmışım. Çok doydum anneciğim. Ama annesi bebeğin gazını çıkarman gerekiyor. Al kucağına, arkasına pıt pıt yap, ne dersin?
Baktı.
Pırt mı baptı?
Evet.
Ah, ne kadar ayıp.
Hayır, sadece pıt kaka diye.
Evet, istersen ben Fatih bebeği uyuturken sen de şurada sebzelerimiz vardı. Bak arkadaşlara göstereyim. Onları kes. İstersen Fatih bebeğe uyandığında çorba yapmış olursun. Ne dersin?
Olur.
Tamam, sen sebzeleri yaparken önce onları yıka ama, tamam mı?
Tamam.
Ben de Fatih bebeği uyutayım şimdi arkadaşlar.
Bitti.
Fatih bebek doydu. Artık uyuması gerekli. Evet, Alya şimdi Fatih bebek uyurken ona sebze çorbası yapacak. Değil mi anneciğim? Hadi bakalım Alya nasıl bir sebze çorbası hazırlayacak bize? İçine neler koyacak? Çok merak ediyoruz.
Taşa kaklısı nerede?
Burada, işte burada. Oraya asmışız kesme tahtasını. Kes bakalım. Nasıl keseceksin? Görelim bakalım. Alya nasıl kesecek meyveyi? Görelim bakalım şimdi. Arkadaşlar evet, Alya meyveleri kesiyor. Ondan sonra onları pişirecek. Fatih'e çok güzel çorba yapacak Alya. Evet, kesti, bravo, ama yıkaman da gerekli Alya'cığım. Yıkamadan pişirmek olmaz. Önce yıka istersen. Hadi bakalım yıka bir. Evet, çok güzel yıkadı Alya'cığım. Şimdi tencereye koyacak. Ondan sonra diğer sebzelerden mi koyacaksın Alya'cığım?
Hı.
Hadi koy bakalım o zaman. Bakalım hangi sebzeyi koyacaksın şimdi?
Ben sonra pişireceğim.
Evet, pişireceksin anneciğim. Ondan sonra Fatih bebek çok güzel mamalar yiyecek. Ondan sonra büyüyecek. Evet.
Sonra plak kullanacağım.
Evet.
Şimdi Alya bal kabağı kesiyor arkadaşlar.
Ben kaba kalbini seviyor mu?
Fatih'in. Evet, çok seviyormuş. Hem onu yerse çok güçlü olurmuş. Evet, kes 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 kes. Aferin sana. Şimdi yıkaman gerekli ama biliyorsun. Yıka bakalım. Hadi yıka bakalım.
Bilirim.
Tamam. Şimdi onları pişir istersen artık. Fatih bebek birazdan uyanacak.
Sonra.
Sen onları pişirirken biz de hoşça kal diyelim.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.